Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlerle ne demiştik? Evin içini yapacağız demiştik, değil mi arkadaşlar? Evet, yapalım. Şimdi yatak sarı olacak. Sonra crafting table. Bu, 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 bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bunu böyle koyacağız. Sonra şuraya koyalım şöyle. Dur. Değil. Onu. Onu. Bunları da buraya koyalım. Dur. Böyle. Tamam. Şimdi crafting table yanımıza koyacağız. Sonra kitaplıkları böyle yapacağız. Bunu şöyle yapalım. Tamam. Şimdi şunu alalım. Onu salalım bir tane. Bir tane şöyle alalım. Da şey, ne yapalım? Ne yapalım? Ne alalım? Sandık. Sandık nerede? Sandık. Sandık almadık biz. Buradaymış. Sandığı da alalım hemen. Sandığı da şöyle. Tamam. Şimdi şunları şöyle koyalım. Şunları şöyle. Buraya sandıkları da şöyle dizeceğiz. Bundan niye birleşmedi acaba? Şimdi birleşti. Şöyle. İyi oldu. Sonra ne yapalım? Ne yapalım? Şöyle tabela koyalım.
Sabah olmuş. Ama zombiler yanıyor. Koyun sandım. Creeper girdi. Nereye girdik ya? Arkadaşlar nereye girdik ya? Öf. Hayır. Bir dakika. Şöyle Pikachu'nun evi yazdık. Eve girebilsem. Oha. Lan bu ne? Onları öldürelim arkadaşlar. Onlar çok tehlikeli. Bir yer, şey yaratıcı moddan çıkarsak ölürüz. Şimdi Roblox videoları gelmesi için like atıp abone olun. Çitler neredeydi arkadaşlar? Şuraya çit yazıyor, burada var. Şunu alalım. Bir de bunu alalım. Arkadaşlar köpeklerimizin de olması lazım bizim evde. 4 tane köpek olması lazım.
Dog mu yazacağız illa ya? Dog da yazınca çıkmıyor. Aa, nerede onlar? Buradalar mı? Buradalar mı? Buradalar mı? Aa, bulamadım ya, buradalar. Burada. Kurt, kurtmuş ismi ya. Köpeği, köpek ama. Kedi ve köpek koyuyorum. Şunu koyalım. Bir de şunu koyalım. Tamam. Şunu şöyle. Böyle. Böyle. Tamam. İki yavru, iki şey. Şöyle kedilerimizi de buraya koyalım. Değil mi arkadaşlar? Hayır, dışarı kaçtı köpek. Öl artık. Öl. Gir içeri. Tamam. <laughs> Bunlar kavga etmesin neyse. Biz kapı koymayı unuttuk. Şöyle. Bak hemen kaçmaya çalışıyor. Niye kaçmaya çalışıyorum? Ben sizi bağlayayım da görün. Nerede? Bağlama yeri nerede bağlama? Halat burada. Hayır, kaçıyorlar. Kaçamazsınız. Kaçtı, hepsi kaçtı. Bir tane seni öldürmeyeceğim. Gel şuraya. Gel şuraya. Gelin. Gelin içeri. Gelin içeri. Gel lan. Sen şöyle yapalım. Ben hepinizi tek tek alacağım. Ne oldu, girdin mi içeri? İkiniz oraya bağlısınız. Tamam. Nerede? Burada bir tane kedicik. Diğeri de orada.
Gel buraya. Neredesin? Gel kedicik. Bir tane daha var. <laughs> Yatakta mı yatacaksınız? Kedicikler. Sizi şöyle bağlayalım. Gel oraya. Gel lan oraya. Hı? Miau. Miau. Siz köpeklerle arkadaş olursunuz. Biraz şey yaparsınız. Tamamdır. Arkadaşlar bu kadardı. Başka bir şey eklenecek varsa yorumlara yazabilirsiniz. Haydi görüşürüz.